Ee, pardon, bilge kişi ne tarafta?
Düz devam edin, az ileride görürsünüz. Hayri'nin selamı var. Akşam çaya bekliyormuş deyin.
Nasıl bir yere düştük biz? Nine ya, sıra bende, hadi ama.
Şşt, nineye laf söylenmez. Şuradan bebe bisküvisi al bakayım.
Nine bisküvisi olur sana.
<laughs> Hiç komik değil.
Çocukların sorumluluğu bende. Onları kurtarmam lazım.
Boşuna uğraşma. Buradan çıkış yolu yok.
Bir dakika. Annem bana hep derdi ki...
Necati, televizyonu ısırma.
Yok, bu değil.
Gevreğini sütte çok bekletme. Yoksa sütü çekip şişer, kocaman olur.
E süt var, gevrek var, televizyon var.
Isırma abi, rica ediyorum.
Tamam tamam. Gevrekleri süte banıp kendi kahramanını yapmaca. Oley!
Ya!
Acaba çocukların sorumluluğunu hanginize bıraksam?
Abla, benim elim yok. Ben nasıl bakayım çocuklara?